üç ülke otuz yedi ilden toplamda yüz otuz dört sporcumuz katıldı. Bu müsabaka zaten dağ bisikleti M T B olarak geçiyor. Parkur uzunluğumuz dört bin metre. Ee, uluslararası kategoride C iki dediğimiz orta zorlukta bir yarışma düzenledik. Ortalama bir sporcu için on bir on iki dakikada bitirme süresine sahip. Ee, Levent Vadisi'ni seçmemizdeki sebep rakım. Ee, sporcular için irtifa önemli. O nedenle Levent Vadisi'ni seçtik. Ee, önümüzdeki sene eğer e, başarabilirsek C bir kategorisinde yarış almayı planlıyoruz.
Evet. Üç ülkede katılımcımız var. Ee, parkurumuz dört kilometrelik e, C iki kategorisindeki düzenlenen bir parkur. Vadi ile size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Vadimiz yaklaşık altmış beş yıllık, altmış beş milyon yıllık bir vadi. Sporcularımızın e, vadinin görselliğinde özellikle bunu tercih ederek e, yarışları buraya tercih ediyorlar. E, bu yılda beşincisi düzenlendi. E, İnşallah önümüzdeki yıllarda katılım artacak.
Lan gir lan.